Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Ay Yay burcunda güne uyandık ve boşluktaydı. Dünden beridir de Ay boşlukta. Biraz böyle kararsız, yönsüz hissetmiş olabiliriz. Öğlen on, on bir otuz beşten sonra da Ay Oğlak burcuna geçecek. Daha iyi mi olacak? <laughs> Hayır arkadaşlar. Oğlak burcuna geçince aslında dolunaya da hazırlanıyor. Perşembe günü saat yirmi üç, gece yirmi üç otuz yedide bir Oğlak dolunayı olacak. E, Ay bugün öğleden sonra Oğlak burcuna geçer geçmez kendi yöneticisi olan Satürn'den kare açı alarak ilerleyecek. Sonra Neptün'den kare açı alacak. Bu biraz bizim e, sıkışmış, engellenmiş, e, biraz bir de statü otorite arasındaki sıkıntıları gösterebilir. Ay halkı da anlattığı için biraz oralarda sıkıntıları da gösteriyor. Akşama da Jüpiter'le karşıt açıya ilerleyecek. Biraz bugün hakikaten gergin ve olayları büyütücü etkiler söz konusu arkadaşlar. E, Dolunay'a geldiğimizde ertesi gün yaşayacağımız etkilerde yine Ay bu sefer Kiron'a doğru, tam Dolunay'ın e, tek arasında e, Kiron var. Biraz yaralanmalara ve incinmelere çok açık. Yani biraz özellikle de otorite figürleriyle halk arasındaki gergin açının giderek artmasını, bizim de kendi bilinçli seçimlerimiz ve duygularımız arasında bir sıkışıklık hissediyoruz. Şimdi kendi yöneticisi Satürn'le bir kare açıda olunca bu e, dolunay, e, Satürn bize neydi arkadaşlar? Gerçekleri, E, zamanı hatırlatan, karmanın efendisi diyorduk. Şimdi Ay da onun yönetiminde. Duygularımız gerçeklerle yüzleşmek adına ciddi, aslında güzel de bir dolunay. Bizi gerçeklerle yüzleştiriyor. Hiç güzel açı yok mu? Mars'tan da üçgen var. Mars da Başak'ta arkadaşlar. İki toprak grubunda e, bu açı, e, Güneş de şeyde su grubunda. E, sezgilerimize güvenerek ama yapmamız gereken için de böyle analitik, titizce doğruyu eğriden ayırarak harekete geçme zamanı diyor. Mars'ın da Güney Ay düğümünün yanında olması geçmişe dönük kapanması gereken her şeyi kapatıp gerçeklerle yüzleşip artık bu yeniye hazırlanma zamanı. Bu aslında ülkeler haritası için de çok geçerli. Ben biraz tabii kişisel alanlar için bunu söyledim ama ülkemizin de şu anda bu Oğlak Dolunay'ın yükseleninde balık var. Biz Türkiye olarak Kuzey Güney Ay düğüm Başak balık hattındayız. Şu anda da bu Kuzey Ay düğümünün birinci eve gelmiş olması bizim dokuzuncu evimizi, işte onuncu evimizi de etkileyen işte davalar, üniversiteler, işte e, her türlü kadersel olayları da önümüze getiriyor. E, işte Oğlak bizim sınırlarımız, komşularımız, onlarla yapılacak e, işte statüye bağlı ya da bazı anlaşmalarla ilgili de güzel açılar yok değil arkadaşlar. E, birinci evdeki bu Kuzey Ay düğümüne e, bizim Akrep Güneşimizin, e, Venüs'ümüzün, Jüpiter'imizin olduğu yerde Juno var, anlaşmalar demektir. E, aynı zamanda Güneş bunların arasında bir su üçgeni var. Yani sezgisel, derin, bizim Türkiye'nin birinci evindeki olan bu yeni ayın getirdiği bazı arka planda da işleyen e, gelecekle ilgili sağlam adımlar atılarak yapılabilecek anlaşmaları, sözleşmeleri, sınır güvenliğini, bunları anlatan etkiler de söz konusu. Tabii bugünden yarına bu hemen kendini gösterecek demek diyemiyoruz tabii. Bunu hepimiz görüyoruz arkadaşlar ama harekete geçmek, geç, geçmişle ilgili bu hem ülke olsun hem kendimiz olalım. Bitmesi gerekeni hem de tam bir başak titizliğiyle takıldığımız, kendimizi engellediğimiz gereksiz neye hizmet ediyoruz?
E, neye takılıp kalıyoruz, ne, neyi düzeltmemiz gerekiyor da düzeltmedir çünkü ayrıştırmaktır e, Başak. Elimizden geleni yapıp ondan sonra kadere teslim olmak e, etkisini çalıştırıyor. Umalım ki bu dolunay biraz böyle gerçeklerle yüzleşmemiz, hem de yani böyle gerçeklerle yüzleşmek çok tatlı tatlı da olmuyor bazen, değil mi arkadaşlar? Ee, bununla ciddi yüzleşmek, özellikle de kişisel alanlarımız için de onu ben post olarak da aşağıya koyacağım. Ee, şeyler yükselen olarak biz hangi etkilerde gerçeklerle yüzleşelim, geçmişi kapatalım, e, önümüze bakalım etkisi getiriyor. Bu dolunay ciddi bir e, şey etkisi de büyük bir dolunay olacak bu arkadaşlar. Bunun etkisinden sonra e, asıl ayın sonunda yirmi beşinde E, şeyde Aslan'da bir yeni ay var. Orada biraz belki bugünlerde yaşanan şeylerin de maddi olarak bizlere getireceği bazı durumları da ortaya koyacak. Çünkü on yedisinden sonra Merkür de retroya giriyor. Aslan burcunda, Aslan'da bir yeni ay var. Aslan bizim ikinci evimiz Türkiye'nin. Biraz maddi olarak e, nereye doğru yürüdüğümüzü, kemerleri biraz daha sıkmamız gerektiğini gösterecek. Şu andaki yaşananlar biraz bunlara gebe. Ama dediğim gibi iyi açılarda yok değil. Özellikle de Mars yirmi iki, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Temmuz'larda da e, tam ay düğümüyle olacak. Mart'taki o tutulmaları bir tetikleyecek e, ve hayatımızdan temizlenmesi gerekenleri biraz temizleyip geride bırakmamız gereken şeyleri gösteriyor bize arkadaşlar. Umarım herkes bu anlamda böyle gerçekçi bakar. Biraz böyle duygular ve bilinç karşı, birbirine karşı taşıtı olacağı için gerilelim tamam e, da biraz da bir şeylerin de bizim elimizde olduğunu görelim. Mars burada Başak'ta bize bunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Kendi hayatlarımız içinde harekete geçip nereye doğru yön almamız gerektiğini böyle ayrıştırarak çok analitik bir zekayla yapabileceğimizi gösteriyor. Sonra teslimiyet. Önce yapmamız gerekenleri yapıp ondan sonra teslimiyet diyor. Bu e, dolunay bize. Hepimize hayırlı getirsin diyelim arkadaşlar. Ülkemizde çok ciddi bir şeyden geçiyor, koridordan geçiyor. Onu da söylemiş olayım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.